Sevgili dostlar, herkese selamlar. Daha önce Audi A altı C yedi kasa kodlu aracımız için CarPlay uygulaması yapmıştık. CarPlay'imizi aktifleştirmiştik. Şimdi de navigasyonumuzu update edeceğiz. Haritalarımızı güncelleyeceğiz. Şimdi şu şekilde navigasyona tıkladığımızda harita bu şekilde. Arayüzü değişmeyecektir muhtemelen ama versiyonunu güncelleyeceğiz. Peki şu an aracınızda olan versiyona nasıl bakıyorsunuz? Hemen şurada Setup M M I diyor. Üst tuştan Setup M M I'ye giriyoruz. Aşağıya doğru indikten sonra şurada versiyon bilgileri yer alıyor. Burada bakın iki bin on dört iki bin on beş bu haritamızın sürümü. Şimdi iki bin on dört iki bin on beş yılından itibaren, yani neredeyse dokuz on sene geçmiş. Haliyle yollar değişiyor, yeni kavşaklar, köprüler yapılıyor. Bu navigasyonu bu şekilde kullanmak tehlike bile yaratabilir. Çünkü siz gece yolunuzda gidersiniz, navigasyon eski sürüm olduğu için düz gösteriyor yolu ama karşınıza bir köprülü kavşak veya bir kavşak çıktığında bu sizi kazaya dahi sürükleyebilir. Aynı zamanda da güncel bir haritamız olması bizi internete bağlı olmadan da navigasyonumuzu kullanmamıza yarayacak. Şimdi şöyle bir hafıza kartım var. Bunun içerisine iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört haritasını yükledim. Versiyonumuzu gördük. Burada S D kart bölümüne bunu takıyoruz. Şimdi ana menüye gelelim tekrardan. Ana menüye geldikten sonra tekrar Setup M M I diyoruz. Üst tuştan aşağı doğru iniyoruz. System Update diyor. Tıklıyoruz. Bakın burada beyaz çıktı. S D kartı birinci bölüme taktığımız için birinci bölüm beyaz yandı. Basıyoruz ve bakalım. Şimdi sistem taramasını yapacak. Evet. S D kartımızın içerisindeki dosyaları okudu. Start Update diyoruz ve bekliyoruz. Şimdi hemen şurada altta bakın işaret çıktı, görüyor musunuz? Şöyle netleştirmeye çalışayım. Dosya transferi diyor. Şu an bu aracı da diğer sistemleri de müziği de her şeyi kullanabilirsiniz. Bu arkada bu şekilde dönecek. Biz sadece arabayı uyanık tutacağız. Yani arabayı çalıştırın. Araba kontak açık vaziyette değil de araba çalışır vaziyette dursun. Çünkü belli bir dakikadan sonra araç kontak açıkken uyku moduna geçer. Anahtarı da şu şekilde yakınlara koyun. Bazen pili zayıflığından dolayı veya başka bir sebepten dolayı anahtar arabanın içerisinde değil gibi uyarılar verebiliyor. Start stop'u da kapatın. Ne olur ne olmaz. Bu şekilde otuz kırk dakika sürebilir bu işlem. Çünkü otuz iki gigabayta yakın bir dosya bu. Yani kullanacağınız hafıza kartı minimum altmış dört gigabayt olmak zorunda ve exFAT ya da FAT otuz iki formatında olacak. Bilginiz olsun. Ardından taktığınızda bu şekilde göreceksiniz. Başka bir işlem yapmanıza da gerek yok. Sadece bekleyeceğiz. Burada yine bir versiyon information'a bir tıklayalım bakalım.
Yüzdesini görelim bunun en azından. Sistem update'te evet. Yüzde birdeyiz şu anda. Yüzde iki oldu. Hadi bakalım. Saat yirmi bir otuz yedi. Bu arada kısa bir bilgilendirme geçeyim hemen. Şu an bu hafıza kartı ve şu an bu yaptığımız işlem sadece Audi A altıya özel bir işlem değil. Bunu Audi A üçte de yapabilirsiniz, A dörtte de veya diğer Volkswagen grubu altındaki araçlarda da aynı dosyayı kullanabiliyorsunuz. Seat, Skoda ve Volkswagen'de aynı dosyayı kullanabiliyorsunuz. Temel itibariyle arayüz farklı olsa da, görüntü farklı olsa da menülerdeki alt sistem tamamen aynı. Aynı zamanda bu harita, şu an ben bu videoyu İngiltere'den çekiyorum ama neredeyse tüm dünya. Tabii Europe harita diye geçiyor ama içerisinde Rusya'sı da var, diğer Avrupa ülkeleri de var, Türkiye'de var. Birçok ülkenin haritası, o sebeple zaten otuz iki gigabayt. Yani siz de Türkiye'de yaşayan veya beni nereden izliyorsanız Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde yaşayan biriyseniz bu dosyayı kullanıp aracınıza yeni güncel navigasyon haritasını kurabilirsiniz. Başka değişiklikler olacak mı bilmiyorum. Sadece yollar mı değişecek yoksa navigasyon haritasına ek özellikler gelecek mi? Misal işte hız limitlerini gösteren bir ibare yoktu Audi'nin kendi navigasyonunda bu iki bin on dört iki bin on beş versiyonunda. Belki o gelir. E, speed kamera ve hız kameraları, radar kameralarını göstermiyordu. Google Maps'te veya Waze'de görüyoruz onları ama aracın kendi navigasyonu onu göstermediği için ben çok kullanmıyordum. Ama ona da bakacağım. Ee, sanırım bunda olmasa bile o speed kamera eklenebiliyor sonradan. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, yüzde on iki oldu. Aradan geçen beş dakika içerisinde. Bakalım. Beklemeye devam. Evet, yüzde doksan dokuzdayız. yüzde yüz oldu. Hemen hemen kırk beş dakika sürdü bu işlem. Ben de bu süreçte yerimi değiştirdim. Şöyle güzel bir manzaradayım. Sanki yeşil perde varmış gibi değil mi? Böyle bir göl kenarına geldim. Bunu beklerken sıkıldım. Evet, navigasyon database'i iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört olarak güncellendi. Şimdi bir saniye. Evet, ok diyelim. Şimdi bir deneme yapalım. Setup M M I'ye tekrar geliyoruz. Üst menüden aşağıya iniyoruz. Evet, burası iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört oldu. Şimdi navigasyona bir girelim. Bir değişiklik var mı? Şöyle bir destination yazalım. Şöyle bir adres seçelim. Bir hesaplasın bakalım. Evet, temel itibarıyla her şey aynı gözüküyor. Sadece harita mı değişti, güncellendi yoksa ek özellik geldi mi bilmiyorum. Burada da yine araç ekranında da göstergesinde de görebilirsiniz. Tabii yolda giderken şeye de bakacağız.
Hız işaretleri geldi mi diye ama şu an telefonu tek elimle tutarak burada araç kullanamayacağım maalesef. Çünkü artık İngiltere'nin her yerinde araç kameraları var. Daha doğrusu telefon kullananları tespit eden kameralar var. O sebeple şimdi kapatmak zorundayım. Bu şekilde soracak sorunuz olursa aşağıdan yorumlardan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiğince anladığım kadarıyla ben de cevap yazmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız sürüşler.